Tabanda var hep.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Nasılsınız? Selamünaleyküm.
Teşekkür ederiz. Ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Çilek mi ikram ediyorsunuz bize şimdi?
Evet, buyurun.
Teşekkür ederiz. Çok güzel görünüyor.
Şöyle geniş açıdan alsın.
Tatlı.
Evet. Şimdi İlçe Tarım Müdürlüğü olarak
Efendim çilek projesi yaptık. Arkadaşlar ziraat mühendisi olduğu için uzman ellerden proje verdiğimiz için üretimi de biliyorlar. Onlara verdik özellikle ki örnek çiftçi olsunlar diye.
bir tane de Taşkesi'den bir. Tam ne zaman hasat olacak şimdi?
Çilekler şimdi hasat etmeye başladık. Gerçi gelecek
Yılı da.
daha yeni birkaç aydır çileklerimiz. Altın çilek var, enginar denemem var.
Hmm.
Mudurnu'da neler yetiştirilir şeklinde 6 yıldır bir Ar-Ge çalışmam var. Kendi çapımda yürüttüm.
Siz ziraat mühendisisiniz.
Evet, biraz.
Nerede? Buralı mı?
Burada.
Burayı ne zaman kurdunuz böyle?
Burayı bu yıl Sayın Süreyya Sarcı var işte Mudurnu'nun.
Evet.
O bize destek olmak için arazisini kullanmamıza izin verdi.
He, onun mu arazisi burası?
Ve uzman eller aracılığıyla da seralarımızı kurduk. Sağ olsun ilçe müdürümüz de destek oldu.
Uzman eller de proje desteği mi verdi?
Evet efendim, %50 Tarım Bakanlığı'nın uzman eller projesinden %50 verdik.
Ne kadar o destek verildi?
250 bin lira destek verildi.
Sadece sera kurumuna verdik efendim.
Evet.
Ziraat Bankası'ndan da şey aldılar, destek aldılar.
Burası hangi çeşitin tadı güzel diye her sırada
Yürün, girmenize gerek
Yok, biz girmeyeceğiz.
farklı bir çeşit domatesim var.
Seraya girmek zorunda.
Bu yıl müşterilerin beğenisine göre tercih yapacağım. Gelecek yıl ona göre üretime devam edeceğim.
Şu taraftakiler mi daha çok olmuş?
Onlar çikolata domatesleri var, pembeler var, salkımlar var, her çeşit var.
He, bayağı burada değişik çeşitler varmış. Her gün topluyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet. Bir haftadır her gün toplamaya başladık.
Hmm.
Şimdi bu toplanmış hali. Daha önce bu altlar hep doluydu. Şimdi topladık.
Kaç liraya veriyorsunuz kilosunu şu anda?
Kilosunu 30'dan veriyorum. Beni kurtarıyor.
30.
Kendi ay pazarcılık da yapıyorum ben. Şimdi Mudurnu pazarında bir de evet.
Öyle mi? Nerede satıyorsunuz? Pazarda satıyorsunuz o zaman. Yoksa 30'a veremezsiniz, kendiniz sattığınız için öyle.
Evet. Kendim satıyorum. Mudurnu pazarına çıkıyorum. Tokilere çıkıyorum.
Evet, iyi yapıyorsunuz ya.
Bolu pazarına gidiyorum. <laughs>
Ne güzel ya, iyi olmuş.
Evet. Eşim sağ olsun destek oluyor. Onunla beraber çalışarak ilerletiyorum.
Eşiniz de mi ziraatçı?
Hayır, o elektrik teknikeri.
Sepaş'ta çalışıyor efendim.
Sepaş'ta. Bak burada domatesler ne güzel olmuş böyle ya maşallah.
Bu toplanmış hali bir de Vali Bey.
Efendim öbür taraf da var aynısı.
Normalde bu ne kadar verir bir senede? Epey verir herhalde. Kaç ton olur buradan?
Tabii her kök efendim en az 13 kilo, 10 kilo, 13 kilo.
Tahmini 6 ton civarında alacağımı düşünüyorum.
Burada öyle mi?
Evet. Tahmini 6 ton, 7 ton gibi bir şey olur.
Ne olur? Kaç lira olur toplam? 30 liradan çarptı. 18-20 bin lira mı olur?
Ya biraz daha fazla olur ya. Ne güzel rahat satabiliyoruz.
Burası da şeyi.
Biberlerimiz dün önceki gün sel bastı.
Biber efendim orası.
Şimdi altta biraz yatanlar oldu. Tekrar direme yapacağım bugün onlara.
Bu nedir biber şimdi bu?
Burada her sıra farklı bir biber.
Kıl biber mi deniyor buna? Ne deniyor?
Şu baştaki kıl biberler.
Kıl var, dolma var. Bir de şey Rusya'dan gelen çeşitler var. Atalık tohumların da çoğaltılıp ilgili çalışmam var.
Burası da domates herhalde.
Burası domates. Şurası atalık tohum çoğaltma sera.
Salatalık da var herhalde.
Biraz evet, biraz salatalık. Üst tarafta Vali Bey'in şey bamya. Benim adıma da enginar yetişebilir mi?
Bayağı büyük.
Bir yandan sağ. Burası pembe çeşitleri.
Şöyle bizi nasıl çektim o zaman? Şimdi alanı nasıl çekip alabilirsin? Bu taraftan mı? Şöyle sen aşağıdan çek şöyle.
Şöyle alsa.
Sayın Valim şöyle olabilir. Şuraya da kadar gelirsek.
Oraya da aldırırız da şuradan şu seraları da bir alsın şöyle.
Tamam.
Burayı asıl yapmamızda var.
Acaba oraya mı gidelim biraz daha öne mi gidelim? Güzel bir şey yapalım bunu. Bir güzelce çekin domatesleri, salatalıkları, biberleri.
Anlaşıldı Sayın.
Merhaba.
Tamam Sayın.
Evet Süreyya Bey. Ne güzel yapmışsınız, Allah razı olsun buraya.
Evet.
Toprağa vermişsiniz.
Toprağa verdik. Suyunu çıkardık.
Evet.
Kuyusunu çıkardık.
Sizin isminiz neydi?
Hediye ettik.
Muhterem.
Muhterem Hanım da ne güzel böyle burayla uğraşmış ziraat mühendisi.
Muhterem de böyle.
Siz de gelin şöyle bir fotoğraf çeksinler bize.
Geri alırsınız.
Hayır.
Seraları alın, bahçeyi alın böyle.
Bundan sonra destek sizden artık.
Evet. Yukarısı bamya.
Bamya'da enginar var. Bu durumda ilk defa enginar yetiştirmeyi deniyoruz. Enginar yetiştiriciliğine başladık.
Muhteremin hikayesi Vali Bey, bizim okuldan mezun. Aşağıda, burada organik tarım bölümü vardı.
Evet.
Orayı bitirdi. Ondan sonra ziraat mühendisi oldu.
Bu Uzman Eller projesinden de bahsedersiniz. Bilgiler alırsınız bu kadar bir
Tamam efendim. Anladım.
Anlaşıldı.
alanda örnek bir bahçe diye.
Evet.
Anlaşıldı Sayın.
Şöyle mi? Burayı da şöyle çek bize.
Efendim bir çilek koparırken çekseler daha güzel olur
Sayın Valim, çilekler de olmuş.
Ya çilekleri göremiyoruz böylesini.
bence.
Çilekler. Muhterem Hanım, çilekler nerede?
Dur. Dur, var şurada var.
Ha, şurada var Sayın Valim, bakın. Şurada. Hemen yanı başınızda şurada bak.
Aa, bak şurada da.
Şu alt sıralar, en alttaki sırada da var bakın şurada.
Hı. Sizler de gelin. Süreyya Bey. Gelin beraber böyle koparıp yiyelim.
Buyurun Vali Bey.
Kaymakam Bey. Şöyle gelin bak. Evet. Şöyle çekin yakından yakından. Çilekleri tadına bakalım şöyle. Siz de şurada bak. Şunu şuradan siz de koparın. Şunu. Tadı da çok güzelmiş.
Evet, Mudurnu'nun iklimi güzel, çileği de güzel oluyor.
Evet, sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun Vali Bey.
İnşallah burayı büyüteceksiniz.
İnşallah. Aynı zamanda kadın kooperatifimiz de var. Kurucu üyeyim.
Kaymakam Bey, bunları bırakmayalım biz.
Sayın Kaymakamım da desteklerini esirgemiyor.
Evet.
Yollarını falan yaptırdılar.
Ama tam yapılmamışlar. Afiyet olsun.
Yağmur mu yağdı? Yağmur yağdı efendim.
Sağlığınız
Yağmur yağdı.
Efendim.
iyidir inşallah. Sağlığınız sıhhatiniz iyidir.
Ben işte 2-3 gün oldum geleli. Tek biraz başım dönüyor.
Ben
Sıcak çarptı Antalya'da. Burayı terk ettik, geldik buraya artık.
Oradan Antalya'da. Evet, bu havada Antalya'da durulur mu sizin yeriniz burası?
Artık işte bir hata yaptık. İlk defa bu sene 15 gün fazla durduk.
Sayın Valim, bir hatıramız olsun.
Ya domates bizim bahçede de var ya.
İkram edelim. Buranın
Süreyya Bey onları şey yapalım. Kaymakam Bey'e.
Yok, onu bana veriyor.
bu bahçe zaten Süreyya Bey amcamın. Onda sıkıntı yok. Bunların da tadına bir bakıverin.
Ya bizde çok var. Şey yapmayın belki.
Hayır hayır.
Evet, bizden istediğiniz var mı bir şey? Arazi zaten projeden de destek vermiş Tarım Müdürlüğü.
Arazi. Evet. İleriye dönük borçları kapattıktan sonra belki büyütme kapsamında.
Serayı efendim geliştirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Yani 4 tane de değil de 6, 8 o şekilde.
Ya proje kapsamında 250 bin lira mı verdi sadece?
Evet efendim.
Bu kaç sera kuruldu?
4 sera kuruldu efendim.
Tanesi kaç lira seraların?
Tanesi 140.
140. O zaman
Evet.
Yani aslında biz buraya 1 milyona yakın bir yatırım yaptık.
iki sera gibi mi? Sizin eşiniz evet.
Eşim.
Yani 1 milyonu geçti.
Sağ olsun yine uzman elden kadın çiftçi kredisi kullandık.
Kredi Ziraat Bankası'ndan mı? Nereden aldın?
Devlet sübvansiyonluydu.
Düşük mü onun şeyi?
Düşüktü ama faiz artırımına gidildi. Biraz mağduruz oradan.
Evet.
Sayın Valim, bahçe hakkında görüşlerinizi alalım efendim.
Evet, projemiz Uzman Eller.
Uzman Eller Projesi.
Evet. Şimdi burada görüyorsunuz gerçekten çok güzel örnek bahçeler oluşturulmuş. Bir tarafta domates, işte salatalık, biber, bamya, enginar, işte çilek bahçesi, ayçiçeği bir tarafta. Buranın arazisi toprağı Süreyya amcamıza ait. Sağ olsun o da bizlere destek verdi. Burada çiftçi kardeşlerimiz var, ziraat mühendisi aynı zamanda kendisi ürün hasadına da başlamış. Bu projenin içerisinde tabii Uzman Eller Projesi kapsamında Tarım Bakanlığı'nın bir proje desteği var. %50 buranın kurulumunda, özellikle sera bahçelerinin kurulumunda bir 250 bin liralık bir destek olmuş Tarım Bakanlığı, İlçe Tarım Müdürlüğü, İl Tarım Müdürlüğü ve Kaymakamlığımız ortak bu projeyi burada yürütüyorlar. Gerçekten ürünlere de bir baktık, gördük. Çok verimli olmuş. Çilek çok güzel yetişmiş. Diğer ürünler de aynı şekilde. Gıda hep önemli biliyoruz. Bu küresel ısınmayla beraber artık herkes gıda daha iyi nasıl üretebilirim? Bu noktada herkes birleşmiş durumda. Tarımsal üretimi ülke olarak bizim artırmamız gerekiyor. Artıralım ki hem vatandaşımız tarımsal ürünleri daha ucuz tüketebilsin. Bunun yanında da fazlalığı da ihraç etmek, o da önemli ülke ekonomisine katkı anlamında. Dolayısıyla güzel bir tarımsal toprağımız var. Bu toprakları değerlendirmemiz gerekiyor. Burada da onun örneğini gördük. Mudurnu'da tüm ilimizde aslında bu arazilerimizi bizim en verimli şekilde bölgeye uygun sebze olabilir, meyve olabilir. Tarımsal üretim anlamında işte hayvansal üretim de bunun bir çeşidi tabii tarımın alt kolu. Dolayısıyla bütün bu dallarla ilgili olarak üretimimizi artırmamız gerekiyor ki tarımsal anlamda istediğimiz sonucu alalım. Bölgenin gelişmesi anlamında da bu faaliyetler son derece önemli. Tekrar arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Toprağı veren Süreyya amcamıza teşekkür ediyorum. Kaymakamımıza, ziraat mühendisimize ve burada çalışan İlçe Tarım Müdürlüğü, Personel Müdürlüğü ile beraber tüm destek verenlere teşekkür ediyorum. Bunun diğer ziraatla uğraşan, tarımla uğraşan üreticilerimize örnek olmasını istiyoruz aslında.
Evet.
Bu da güzel bir örnek bir proje olmuş burada. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Sayın Valim.
Efendim burayı vermekteki gayemiz Bu arkadaşımıza destek için değil. Mudurnu'ya örnek olsun.
Örnek.
Gayemiz bu.
Evet.
Yani herkes görsün burada gelsin diye. Gaye yani veriş sebebimiz, suyu çıkarmamız, diğer desteklerimiz bu.
Sayın Valim, bölgemizde seracılık biraz çok zayıf görünüyor.
Teşekkür ederim.
Bir desteklerinizle bunu kuvvetlendirebilir miyiz bütün çiftçilere? Serayı.
Tabii zaten burada bakın Tarım Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı'nın desteğiyle burası oldu. Bu tip faaliyetlerde bulunmak isteyenlere biz İlçe Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla da destek olabiliriz. Valilik olarak biz İl Özel İdaresi olarak da destek olabiliriz. Gerçekten bu işi yapmak isteyen, istekli, tarımla uğraşacak vatandaşlarımız varsa ilgili kaymakamlığa başvursun, valiliğe.
Evet.
Bizler elimizden gelen desteği her zaman vermek isteriz.
Sağ olun.
Görüldüğü gibi örnek bahçede de çok güzel bir sonuç alınmış. Toprağımız verimli ve bereketli gördüğünüz gibi. Dolayısıyla boş bir metrekare bir karış bile bizim tarımsal toprağımızın boş kalmaması gerekiyor.
Evet.
Bu konuda aslında tarımsal seferberlik de şart. Bunu da hep beraber yapmaya çalışacağız.
Evet. Teşekkür ederiz.
Efendim daha önce 15
Vali Bey, ben bir şey maruzatımı dile getireyim.
Tabii.
Mesela biz bu seraları yaptığımız zaman Bolu'da bizden şey istediler. Bu seralara inşaat için ne ruhsat isteniyorsa aynı ruhsatı istediler. Diğer illerde aynı şey yok mesela. Bunlar için ruhsat gerekmiyor.
Tabii.
Bu konuda bir şey yapabilir misiniz? Bolu'da mesela bu şekilde hibeli sera aldıkları zaman inşaat ruhsatından ne isteniyorsa aynısını istediler benden.
evet, özel idarede sıkıntı yaşadık o zaman. Bütün kurumlardan izin aldık efendim.
Ona bir bakalım. Orada bir eksiklik, bir yanlış olmuş olabilir. Biz şey yapalım. Tarım Müdürlüğü'yle bir görüşelim olmazsa Kaymakam Bey. Bakalım orada.
Koç Bey, bu kızımız bizim burada organik tarım bölümü vardı. 2 sene orayı okudu, bitirdi. Ondan sonra imtihana girdi. Ankara Ziraat Fakültesini kazandı ve ziraat mühendisi oldu.
Evet.
Yani buradan başlaması bizim için de ayrı bir gurur oldu.
Maşallah, tebrik ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi nereye geçiyoruz? Şimdi devam ediyoruz. Ne alacağız?
Peki, geçelim.
Şey geçiyoruz. Görüşürüz. Beklerim ben de.
Hoşça kalın inşallah. Müsait Bolu'ya gelirsem uğrarım.
Biz de uğrarız.
Oldu.
Peki. Oldu. Peki, hayırlı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Efendim.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bilahare
Destek olmaya devam edelim.
Her zaman bekleriz Kaymakam Bey.
Peki. Peki.
Sayın Valim teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Peki. Hayırlı günler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Görüşürüz.